Her veda bırakır
Hoş geldin.
Seni hiç dışında görmeyeli çok uzun zaman oldu.
Bir hata değildi. Sadece
Nefis olmuş anne, ellerine sağlık.
Ben yaptım onları yalnız.
Nasıl sen yaptın?
Hı. Tokat yaprağını sarmak suretiyle.
Allah Allah. Sarma biraz diri kalmış.
Hı hı.
Anneni ben yetiştirdim.
Doğru mu anne?
Biz iki aşık kafaları karışık, bir sağa çarptık bir sola çarptık. Nasıl bitti biz de şaşırdık, kime sorsan çok yakışırdık. İki aşık kafaları karışık, bir sağa çarptık bir sola çarptık. Nasıl bitti biz de şaşırdık, kime sorsan çok yakışırdık.